Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre kazandırılan Konya Bilim Merkezi'nde açılan yeni sergi alanları bilim meraklılarını bekliyor. Konya Bilim Merkezi'nde son olarak açılan afet farkındalık, C E R N, fosil, taş, mineral sergi alanlarının dikkat çektiğini belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, özellikle Evrenimiz Sergi Galerisi içerisinde açılan altı farklı simülasyon alanında ziyaretçilerin daha önce yaşamadıkları deneyimler yaşadığını kaydetti. Başkan Altay, pandemi tedbirleri kapsamında bilime meraklı herkesi planetaryumu, gözlem kulesi, kütüphanesi, bilimsel sergi alanlarıyla Konya Bilim Merkezi'ne davet etti. Paraşüt eğitimlerine uygun teçhizata sahip olan paraşüt simülasyonu sanal gözlük vasıtasıyla ziyaretçilere paraşüt deneyimi sağlıyor. Paraşüt simülatörü, acil durum senaryosunda paraşütçünün yapacağı ana paraşütten ayrılma, yedek açma gibi uygulamalara karşılık verebiliyor. A T C Eğitim Simülatörü kapsamında yerli ve milli olarak geliştirilmiş A T C Eğitim Simülatörü kullanılarak oluşturulan görüntü ve sesler, senkronize bir şekilde hava trafik kontrolör simülatöründe ziyaretçiler gerçek ortamda kullandıkları ekranlarla hava trafiğini kontrol edebiliyor.
Uçakların sayısı var ya.
Bir diğer simülatör cihazı olan sırt roketi simülatörü sayesinde de ziyaretçiler uzay boşluğunda verilen bir görevi yerine getiriyor. Astronotların uzayda hareket etmelerini ve görevlerini yerine getirmek için kullandıkları sırt roketi simülasyonu sayesinde ziyaretçilerden arızalı olan uzay aracını tamir etmeleri isteniyor. Yine bu alanda Ay Yürüyüşü Platformu ve uzay mekiği simülasyonu da meraklıların ziyaretine sunuluyor. Havelsan işbirliğiyle kurulan simülasyon alanı pandemi tedbirleri kapsamında hafta içi günlerde on ila on altı saatleri arasında ziyaret edilebiliyor.